TÜİK şubat ayı enflasyon verilerini açıkladı. Tüketici fiyatları şubat ayında aylık yüzde sıfır virgül doksan bir arttı. Yıllık enflasyon yüzde on beş virgül altmış bire çıktı.
TÜİK şubat ayı enflasyon verilerini açıkladı. Enflasyon şubatta beklenenden hızlı arttı. Tüketici fiyatları şubat ayında aylık yüzde sıfır virgül doksan bir artış gösterdi. Bir önceki ay yüzde on dört virgül doksan yedi olan yıllık enflasyon yüzde on beş virgül altmış bire yükseldi. Piyasanın şubat ayı tahminleri aylık yüzde sıfır virgül yetmiş beş ve yıllık on beş virgül kırk beş artış olacağı yönündeydi. Fiyatı en fazla artan ürün yüzde yirmi altı virgül doksan altı ile dolmalık biber, en çok ucuzlayansa yüzde on dokuz virgül sıfır dörtte evcil hayvanlar için gıda harcamaları oldu. Dolmalık biberdeki fiyat artışını kabak ve salatalık izledi. Yıllık en düşük artışı yüzde iki virgül seksen yedi ile alkollü içecekler ve tütün grubunda gerçekleşti. Bir önceki yılın aynı ayına göre artışın düşük olduğu diğer ana gruplar sırasıyla eğitim, giyim ve ayakkabıyla haberleşme oldu. Bir önceki yılın aynı ayına göre artışın yüksek olduğu ana gruplarsa sırasıyla ev eşyası, ulaştırmayla çeşitli mal ve hizmetler oldu.
Tam da bu rakamları vermişken zam şampiyonlarını söyleyelim, bir de pazar tezgahlarını bir dolaşalım. Efendim şubat ayının zam şampiyonu arkamda görmüş olduğunuz bu şahane lezzet dolmalık biber oldu zam şampiyonu. Bir de sakız kabakla salatalık cep yakmaya başladı. Ee, T V yüz Haber ekibinden muhabirimiz Aybala Girgeç ve Burak Yılmaz dediler ki biz bir pazarları gezelim, durum nedir, fiyatlar nasıl? Üreticiden pazar tezgahına gidinceye kadar biliyorsunuz neredeyse bir e, metaform, metamorfoz geçiriyor. <laughs> Kelimeyi söyleyemedim. E, sebzeler, meyveler. Bir bakalım Aybala neler çekmiş sizin için.
Türkiye İstatistik Kurumu şubat ayına ilişkin enflasyon verilerini açıkladı ve buna göre şubat ayının zam şampiyonu yüzde yirmi altı artışla dolmalık biber oldu.
Dolmalık biberin fiyatı tezgahlarda on iki lira.
Zam şampiyonluğu sıralamasında ikinci sırada kabak yer alıyor ve fiyatı şu anda pazar tezgahlarında altı buçuk lira.
Fiyatı bir ayda yüzde on dokuz nokta doksan iki arttı.
Salatalık üçüncü sırada, şu anda pazar tezgahlarında kilosu sekiz liradan satılıyor.
Salatalığı sırasıyla patlıcan ve limon izledi. Patlıcanın kilosu pazarda on liraya yükseldi. Limonsa tanesi bir liradan alıcı buldu.
Mart ayına geldik, artık karnabahar yemek için son zamanlar ve pazar tezgahlarında da fiyatı en çok düşen ürün karnabahar oldu. Şu anda kilosu beş liradan satılıyor.
Ev sahiplerinin de kiracıların da beklediği haber geldi. Şubat ayı enflasyon rakamları açıklandı. Kiralara yapılacak zam oranı belli oldu.
Koronavirüsle birlikte birçok kişi işten çıkarıldı. Bazıları ev kirasını dahi ödeyemez hale geldi.
Ev sahibinizle konuştunuz mu? Yansıyacak mı biliyor musunuz?
Yansıdı, konuştum yansıdı. Evde üç kişiyiz. Ya üçümüz de işten yani olduk yani. Serbest çalışan insanız. Yok adam beni diyor alakadar diyor etmez diyor yani. Kimsenin umurunda değil yani.
Şubat ayında enflasyon yıllık yüzde on beş nokta altmış bir olarak gerçekleşti.
Kira zam oranları da belli oldu. Kira zamları tüketici fiyat endeksinin yıllık ortalamasına göre belli oluyor. Bu oran ise yüzde on iki virgül seksen bir.
Bu ay kira sözleşmesini yenileyecek olanlar güncel rakamlar üstünden kontrat yapacak. İşte Şubat ayı kira zammına göre yeni rakamlar. Önceden bin beş yüz lira olan bir evin kirası yüzde on iki virgül seksen birlik zammın ardından bin altı yüz doksan iki lira oldu. bin yedi yüz lira kira ödeyenin cebinden Şubat'ta bin dokuz yüz on yedi lira çıkacak. iki bin liralık evin kirası ise iki yüz elli altı liralık zamla iki bin iki yüz elli altı lira oldu. Kira fiyatı yükseldikçe zamlı rakamlar da artıyor. Örneğin Ocak'ta beş bin lira kira ödeyen Şubat'ta beş bin altı yüz lira ödemek zorunda kalacak.